Bölüme hepiniz hoş geldiniz. En sonunda burada maden yapıyorduk. Arkadaşlar burada bu sürümde değişik bir şey fark ettim. Bu sürümde arkadaşlar bakırdan set yapabiliyorsunuz. Evet. Önceki bölümde biliyorsunuz böyle kendimize demir falan toplamıştık. Zümrüt falan bulduk. Onu anladım. Bakır falan bakın aha. Bakır çıktı ya. Bunlardan set yapabiliyorsunuz. Ne alaka diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Çok saçma cidden. Neyse kırıyorum. Bunları kıracağım. Kır kır. Tamam. Şuraya tamam. Şimdi buradan taş kazmayla kıracağım inşallah. Buraya kırarım. Güzelce kıracağım. Sonra arkadaşlar buradan nasıl çıkacağım diye düşünüyordum en son iki bölümde. Ben cidden buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum. İnşallah çıkabilirim. Şuradan çıkmam lazım. Buraya, buradan böyle, buradan böyle. Tamam. Müthiş oluyor. Arkadaşlar kendi evimizi de yapacağız. Bu bölümde güzelce bir maden yapacağız. Kendimize set yapacağız. Bu arada parça videosu yarın falan gelebilir ya da bugün gelecek. Evet. Bugün parça videosu gelecek. Wow. Oğlum ben bu kadar ben bu kadar heyecanlanmıyorum. Bu arada Enes gelebilir bu arada. Çünkü Enes'le Enes'le P U B G çok severiz. Eskiden baba piroydu. Ama şu anda yani sayılır sayılır. Oğlum gece oluyor oğlum ya. Oha oha. Kır kır. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu bizim için çok önemli. Evet. Oğlum bir dakika bir bakmam lazım. Kaç tane? Ya. Buradan güzelce kazacağız. Buradan kazacağız. Kaz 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 kaz. Oğlum gece oldu ya. Arkadaşlar ben sabah olmasını bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar gündüz oldu. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar şimdi şuradan şu ne oluyor? Buradan kırmaya devam. Şimdi arkadaşlar ben oraya çıkmam lazım ya. Acayip hızlı kazıp çıkmam lazım ki eşya yapacağım neyse. Şimdi yukarı çıkacağım. Al işte. Arkadaşlar şimdi yukarı çıkmak var. iki saat uğraşacağım ya. <laughs> Nasıl çıkacağım acaba? Hmm. Şöyle bir tutunarak çıkmaya çalışalım. Çık çık çık. Ve karaya ulaştık valla. Allah karaya ulaştık lan. Helal olsun. Ve bakır lazım ya. Bakırdan set yapılıyor. En son biz köyde yer bulmuştuk. Evet, köyündeyiz. Güzel köyüm benim. Allah kahretsin. Şuraya da bir bakalım çıkalım. Aa kömür. Aa bakır. Ne şanslıyım ya. Bunları kazalım. O bakırlar bayağı önemli çünkü set yapıyor bunlardan. Set de önemli. O yüzden bunları almamız lazım. Ya oğlum bakırdan set mi olur? Ya bu sürüm yani. Bu sürüm başka sürüm. Çünkü biz bir ileri sürüme gittik arkadaşlar. Geliyor mu lan bunun kazınca? Geliyormuş. Hiç beklemedim. Taş kazmamız da kırıldı. Ne güzel oldu. Bu bana gelsin. Tamam. İki tane kömür mü? Hmm. Şimdi buradan buraya çıkmamız lazım. Hadi. Ya arkadaşlar biz buraya nasıl düştük oğlum? Böyle güzelce kalacağım. Ben bir daha bu madene düşmem. Düşürdüm. Oğlum ay ödüm koptu lan. Ben hangi evde, en son hangi eve yerleşmiştim? Şu muydu? Ben hangi evde yaşıyorum? Buradaydım ben. Ben bu evde yaşamaya, yaşamamaya karar verdim. Evet. Ben bu evden taşınıyorum arkadaşlar. Ya bu ev güzeldi de sermedi. Ben bu evden gidiyorum, hadi görüşürüz. Yatak da var. Ben bu eve taşındım arkadaşlar. Bu evin hem lavı var, hem yatağı var, hem sandığı var, mis gibi. Bakın burada bir sandık. Oturak yeri var. Buraya yatak yerleştiriyorum.
Çok güzel olur. on numara beş yıldız. Ama bak şuraya çalışma masası. Şuraya fırın ekleyelim. Heh. on numara beş yıldız. Buraya da yatağımı eklerim abi. Kır abi şunları. Bir saat önce. Oğlum yatak yok. Bak buraya balkon yapalım. Şunu da kır. Bunları da nasıl kıracağız? Bundan kır abi. Bak koltuğu buraya yerleştir. Bu abi. Sonra gel abi. Baksana oğlum mis gibi. Heh, şöyle. Bak fırın da var. Buzdolabı da var. Müthiş ev oğlum. Bahçesi var ama. Önceki köyde böyle ev yerleşmemiştik ama. Ben de bu evi dekorasyon edebilirim, evet. Şöyle kırıyorum şunları. Aklımda bir fikir var. Evet, şimdi buraya yerleştireceğim oğlum. Ne yapayım içeride? Heh. Bunlar ne var? Şunu şuraya koy. Oğlum yani çok kötü koydum bir dakika. Arkadaşlar dekorasyon sıfır. Dekorasyon. Oğlum ben nasıl yapacağım bunları bir dakika. Şunu şöyle koyayım. Tamam. Sonra bunu da buraya koyayım. Buraya koyayım. Dur burayı kapatayım. Oğlum. Arkadaşlar ben ne yaptım? Bunu da buraya yerleştireceğim. Bunu böyle. Şöyle. Heh tamam. Şöyle güzel oldu ya. İşte bu. Tamam arkadaşlar böyle olsun. Bence güzel oldu. Tamam. Ha bu basır bırakırsın. Tamam evimiz güzel oldu. Şimdi buraya yatak ekleyeceğiz. Oğlum bu evde yatak da yok. Bu nasıl bir şey ya? Koş şu evden bir tane yatak alalım. Ver abi şu yatağı. Bu eve gidiyorum. Yatağı oraya içeri koyuyorum. Bu yatağı buraya koydum. Nerede yukarı koymaz olaydım. Bunu ilk geliyor muydu? Geliyor. Tamam. Ver abim. Tamam. Bunları zemine falan koyarız. Bunu buraya. Bunu da buraya. Ha arkadaşlar müthiş oldu ya. Ha, iki saattir şeyi tasarlıyorum. Lan hiçbir şey yapamadım yani. Dur. Şimdi arkadaşlar burada iki tane şeyimiz varmış. Bunları pişirelim. Bunu.
elli tane hiçbir şey etmez ki abi. Odun pişirelim. Bizim odun toplamamız lazım. O da var. <laughs> Daha çok geleceğimiz var. Oğlum bu silime daha yeni başladık ya. Daha. Anam anam anam. Hiçbir şey yapmadık. Oo, buradan hemen bir tane balta, bunlar pişsin. Güzel. O. Bir dakika. Siz pişeceksiniz. Ama yakıt yetmeyecek. O yüzden onun da o pişsin. Tamam. Şimdi buradan gidiyoruz. Bakalım diğer daha diğer bölümlerden olacak. Daha diğer bölümleri bekleyin arkadaşlar. Bu şu anda böyle bölümler geçebilir. Normal. İlk böyle maden kazma, sonra şey. Oğlum orada köylü ne alaka lan? Bakın. Burada ıssız bir köylü var. Nereye? Oğlum. Bu ailesini kaybetti herhalde. Lan sen aileni kaybettin mi? Sen neredesin? Nereden geliyorsun sen? Neyse bununla uğraş. Herhalde ailesini kaybetti arkadaşlar. Yes. Burada köy var mı acaba? Köy. Köy. Köyden gelmiş olabilir diyeceğim de burada köy nerede? Bilmiyorum. Karşılara falan gidip bakalım da. O başka bölümde. O başka bölümde başka köylere gideriz, uğrarız bir şeyler. Uf, ver abi şunları. Bunun farkı. İki tane çıkıyor. İki tane çıkıyor lan. Ben mi körüm? Arkadaşlar bu sürümde nedense bakırdan set yapılıyor. Değişik şeyler var bu sürümde. Çünkü bu sürüm baş yüz yirmi yüz yirmi bir nokta yüz yirmi nokta yirmi beş sürüm, öyle bir sürümümüz var. Bu sürümü yükleyip siz de bizimle oynayabilirsiniz. Evet. Ama beta. Bunu da söyleyeyim. Beta. Neyse bunları kazmaya devam. Şimdi arkadaşlar bunları böyle güzelce kazacağız. Önceki bölüm on altı, on dakika sürmüştü. Bu on altı dakika. Yine aynı olarak. Döndük. Tamam, kaç tane etti? O seksen. Güzel. seksen iyidir. Oo, maşallah. Bence bu kadar yeter. Neyse gidelim. Arkadaşlar ineklerden eğer çıktığı için bunları öldürmem lazım. Şart. Nereye gittin ya burada? Geber. Gel lan. Geber lan. Sen de geber. Gel. Öl attık. İki saat. Öl. İneklerden sürekli eğer çıkması gerekmiyor arkadaşlar. Doğru. Oha dört mü? İki tane vardı lan. Hiç beklemiyordum. İneklerden hiç çıkacağını beklemiyordum.
Ama inekler yani deriden oluşuyor. Yarısı deri ama. E, bütünü deri pardon. Ama zaten deri olması nasıl yaşıyor? Benim saçma sorudur şaka hemen. Şaka. Oo, bu at en son iki bölüm çıktı lan, büyümüş lan bu. Neyse ben geldim mi canım evim? Kaç tane büyüdü? sekiz. O güzel güzel. Şimdi bunlardan bir şey yapılıyor. Bakın ben set yapılıyor diye. Aha vallahi set alın işte. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu oyunda böyle şeyler var. Bir tane bot. O bu uh, müthiş oldu. Ah. Yeah. <laughs> Ama bakın ben dedim arkadaşlar, bu, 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 bu sürümde bakır set yapılıyor. Şu an tek gücümüz güzel. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüz de buraya kadar olsun. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bizden bay bay.